Survivor yarışmacılarının IQ seviyeleri yıllardır merak edilen ama asla resmi olarak açıklanmayan gizemli bir konu olmuştur. Ancak programın perde arkasında yer alan bazı sızdırılmış raporlara göre her sezon öncesi yapılan kapsamlı kişilik testlerine ek olarak katılımcılara temel düzeyde IQ testleri de uygulanmaktadır. 2025 sezonunda yapılan bu testlerde en yüksek puanı alan isim 148 IQ ile Batuhan Karacakaya oldu. Batuhan'ın analitik düşünme yeteneği ve stratejik hamlelerdeki başarısı bu sonucu adeta kanıtlar nitelikteydi. Onu 141 IQ puanıyla Nagihan Karadere takip etti. Nagihan'ın agresifliğiyle öne çıkması zekasını daha çok taktiksel ataklara yönlendirdiğini gösteriyor. Yarışmanın renkli yüzlerinden Yasin Obuz'un ise IQ'su 102 olarak ölçüldü ve duygusal zekasının bilişsel zekasından çok daha yüksek olduğu ifade edildi. Sürpriz bir isim olarak Turabi'nin IQ seviyesi ise 127 olarak belirlendi. Bu da onun sezgisel zekasının yüksekliğini ve karmaşık sosyal yapılarla baş etme becerisini öne çıkarıyor. Ancak en düşük IQ puanı 89 ile yeni yarışmacılardan biri olan Berna'da ölçüldü. Yapım ekibi bu testlerin sadece bir ön değerlendirme olduğunu ve yarışmacıların karakter gelişimi, dayanıklılık ve halkla etkileşimin yarışmadaki başarılarında daha etkili olduğunu özellikle belirtiyor.